Akrep burcu diğer su grubu yengeç ve balık burcuna karşı doğal bir çekim hisseder. Bu burçların yoğun duygularını anlayabilir. Aralarında doğal bir iletişim olabilir. Ateş grubu burçlar koç, aslan ve yay ona cinsel yönden çekici gelebilir ve aralarında bazen rekabet duygusu oluşabilir. Hava grubu burçlar ikizler, terazi ve kova özgür doğaları nedeniyle akrep burcuyla uzun süreli ilişki kurmakta zorlanabilir. Terazi burcuyla aşk ve cinsellikte doğal bir çekim olacağından başarılı evliliklerde ortaya çıkabilir. Toprak grubu boğa, başak ve oğlak maddeye ve güvenliğe önem veren yapıları nedeniyle akrep burcuyla uyum sağlayabilir. Uzun süreli dostluklar ve iş ilişkileri başarılı olabilir. Aşk, cinsellik ve evlilikle ilgili konularda boğa burcuyla daha fazla uyum sağlarken başak ve oğlak akrep burcuna biraz daha soğuk gelebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz